Rüyada evlilik teklifi almak. Rüyada evlilik teklifi almak birkaç başlıkta ele alınacaktır. 1. Rüyada evliyken evlilik teklifi almak. Rüyada evli olduğu halde evlenme teklifi almak bir başkasını evlendirmeye alamettir. Aynı zamanda bu rüya yakın bir akrabadan düğün haberi almaya yahut sevdiğiniz bir kimsenin düğününe gideceğinize işaret olabilir. 2. Sevgiliden evlilik teklifi almak. Rüyada eski yahut yeni fark etmez sevgiliden evlenme teklifi almak sizi seven kollayan bir tarafından gelecek bir yardıma, yüksek bir makama geçmek için sarf edilen gayrete işaret eder. Bekar birisinin rüyasında evlenme teklifi aldığını görmesi yakın bir zamanda evleneceğine işarettir. 3. Rüyada evlilik teklifi almak ve reddetmek. Bu rüya sevdiğiniz bir kimseyi kaybetme arzusu içinde olduğunuza ve eğer bekarsanız nişanlanacağınıza delalettir. 4. Ünlü birinden evlilik teklifi almak. Ünlü bir kimseden evlenme teklifi almak, ümidini kestiği bir şeyin gerçekleşmesine yorumlanır. 5. Kendine nikah düşmeyen birinden evlenme teklifi almak, aile fertlerinden başına geçmeye alamettir. Rüyayı gören kimsenin çok mutlu bir aile hayatının olacağına yorulur. Aynı zamanda bu rüyayı gören kimsenin karşısına iyi insanların çıkacağını ifade eder. 6. Kadından evlilik teklifi almak. Bekar kimseler için bu rüya uzun birliktelik yaşayacağınız biriyle tanışmaya işaret eder. Evli kimseler içinse bu rüya sevdiğiniz ve diğer değer verdiğiniz birinin mürüvvetini görmeyi müjdeler. 7. Rüyada zengin birinden evlilik teklifi almak. Zengin, varlıklı ve makam sahibi bir kimseden evlilik teklifi almak arzu ve isteklerin gerçekleşmesine yorulur. Şayet bu rüya bekar bir kız görüyorsa evlenecek olmasına ve bahtının açık olmasına tabir edilir. Rüyayı gören kişi erkekse büyük bir işte çalışmak üzere bir iş teklifi alacağına delalettir. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak destek olmayı unutmayınız.